Tabii ki onu seviyorlar.
Dostum çok harikalar.
Majesteleri.
Şuna bak. Çok güzel.
Aa, efendim.
Benim olmalı.
Beni öldürür mü?
Cumhurbaşkanı Başbakan Karot Büyük Büyük Buba. Harika oldu.
Maksimum güç. İleri.
Hepimiz öleceğiz.
Bu doğru baba.
Babam mı?
Bu gezegeni tamamen yok edeceğim.
Bu bir televizyon dizisi.
Düşürün hemen.
Bu uzaylılara Nuva'nın gücünü gösterelim.
Eni, senden bir ricam var.
Panda ve Sevimli Canavarlar.
Way too good. Way too good at being. Way too good at being.